Bizim bütün eklemlerimizdeki kemik yüzeyler kıkırdak denilen bir tabakayla kaplı. Bu kıkırdak tabaka zaman içerisinde aşınıyor. Şimdi önümdeki bir diz maketi. Bu diz kapağı kemiğimiz. Bunu alıyorum, kenara koyuyorum rahat görmeniz için. Beyaz olarak kemikleri gösteriyoruz. Burası tam dizin oynadığı yer. Mavi kaplama ise bizim kıkırdaklarımız. Bu kıkırdaklar zaman içerisinde aşınınca bu kemiğimiz bu kemiğimize tabir yerindeyse sürtmeye başlıyor. Asıl problem de bundan sonra başlıyor. Hem bir eğrilik oluşmaya başlıyor hem de kemikler birbirlerine zarar veriyor. Yaptığımız işlem ise yine aynı bölgenin başka bir maketi, daha küçük bir maket. Buradaki kıkırdak yerine tam protezde hasarlı bütün bölge olduğu için yukarıdaki kemiği kaplıyoruz. Aşağıdaki kemiği de kaplıyoruz ve kıkırdağı taklit etmiş oluyoruz. Buna da total diz protezi diyoruz.